Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Manyakları görüyor musunuz? Zehir'e Karabaş'ı bıraktım. Son sürat Karaya gidiyorlar abi. Evet, zehir aldı ikisini. Gidiyor vallahi, durun. Önden gideyim. Yetişeyim onlara. Ben yola çıkana kadar zehir Karabaş'la Karayı aldı gitti. Direkt o mahalleye gitti Karabaş'ın. Boyuna bir şey takmadım. Hala tam iyileşmemiş diye. Ya zehir hiç durmuyor. Bizimkileri görüyor musunuz? Oo, yemin ederim. Karabaş'la zehiri görüyor musunuz? Bak o üç köpek. Karabaş'a saldıran köpekler onlar. Hadi zehir gel lütfen buraya. Karabaş yaralı. Yaralı olmasaydı tamam. Baba baba. Baba vallahi tekrar gidiyor. Karabaş utanmıyor ya. Ya bu üçü Karabaş'ı fena tutmuştu ya. Zehir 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 zehir. Baba baba vallahi bak. Bak Karabaş'la zehir durmuyorlar. Mesut.
Kara bugün halsiz. Karabaş daha iyileşmemiş. Zehir de zaten dişi. Vallahi Karabaş'ı ellerine bir alırlarsa gidene kadar pert ederler. Zehir, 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 zehir. Zehir, zehir. Zehir. Ya gitti ya, of. Keşke Karabaş yerine Beraz'ı bıraksaydık ya. Yanlış yaptık Mes ya. Karabaş daha tam iyileşmemiş. Oo ya vallahi zehir durmuyor, zehir durmuyor. Yemin ederim bunlar Karabaş'a saldıracak ya. Karabaş tek kalıyor orada. Karabaş, Karabaş, Karabaş. Ya bir de bunlar birbirlerine girerlerse. Bakın orada da 4 tane ele var. Hepsi bir olur gelir. Zehir o yüzden diyorum ya, zehir var ya bir saniye durmaz. Yemin ederim orada ne kadar köpek varsa gider dalar aralarına. Aslında biz keşke Beraz'ı getirseydik Mesut. Baba baba. Ya vallahi gidecekler. Zehir.
Kara hasta, kara gidemiyor.
Kara bugün halsiz. Zehir de enerjisi 1500. Evet arkadaşlar biz köprüdeyiz bak. Zehiri görüyor musunuz? Karabaş'a karayı aldı. Neredeyse diğer köyün içine girecekler. Bizim köpekler ya hepsi mi böyle olur ya? Yani bir tanesi yerinde dursa şaşırırız. Al işte. Diğer köyün içine gittiler ya. Ya şu an var ya o köy birbirine girmiş ya. Ya bunlar niye böyle ya? Al işte. Vallahi öyle bir bağırışma var ki orada. Ya Karabaş'ın boynunda hiçbir şey yok. Kara bugün rahatsız. Zehir zaten dişi ne yapabilir ki? Nasıl destek verebilir ki Karabaş yani? Vallahi tutarlarsa Karabaş'ı fena tutarlar ya. Ama Karabaş durmuyor. Yani hak ediyor Karabaş yani. Durmuyor. Bir saniye durmuyor ya.
Kara nerede?
Ya ta nereye geldik ya? Ta nereye geldik de Mesut, kara nerede?
Valla kara yok.
Valla Karabaş da kuyruğunu kıstırıp gelmiş.
Anca birisi burada vardı. Karayı tutmuş olmaz.
Valla kara yok ortalıkta. Karabaş da son sürat buraya geliyor.
Zehri yakala.
Yani illa bir şey yapacaklar. Yani ondan sonra dönecekler. Dur Karabaş gelsin bakayım. Karabaş da. Karabaş'ı tutalım Mesut.
Aynen. Var mı sende ip?
He, ip var. İp var da kara nerede Mesut? Gel Karabaş, gel gel gel. Gel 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 gel. Aa, Karabaş'ın boynunda bir şey yok biz. Oo vallahi Mesut bunlar kavga etmiş bak. Ah.
Vallahi kavga etmişler.
Hem de bayağı kavga etmiş bakın. Kulağın mulağında diş izleri var.
Sen bunu yakala, zehir gelmez. Sen böyle bunu yakala.
Bir şey boynunda bir şey yok.
Bir şey olmaz ki ip tak yere.
Ha dur yok zehri, ben zehri yakalarım ya, gel gel.
Ya buradaysan gel gel.
Mesut bak orada yukarıda 2-3 tane köpek var. Dur dur. Evet zehri tuttuk. Ama Kara Efendi yok ortalıkta. Evet Kara Efendi döndü geldi Kara Efendi. Oradan çıktı geldi. Ha şuna bak ya. Bunlar geliyor da o gelmiyor ya. Bu iyice manyaklaştı. Ha demek ki bu birkaç ay sonra aynı bu manyak gibi olur. Bilemez de dünden beri biraz durgun. Yani buna rağmen beyefendi nerelere gitmiş? Kesin orada dişi falan görmüştür bu yani. Buna birbirine girmiş belli yani.
Bu bunun durgun hali.
<laughs> Bu bir de bunun durgun hali. Ayakları çok güzel olmuş ya. Kara kara gözleri kara. Seni manyak seni. Bak o da Mesut bugünlerde bu tüy dökecek belli. Bu bir de tüy dökerse siz o zaman rengini görün. Muhteşem olur. Zehra Zehra. Bu var ya bu. Hep bu öyle yapıyor. Onu bırakmayacağız. Yani bu zindanı da geçmiş.
Gel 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 gel. Gel Karabaş, gel gidelim. Evet arkadaşlar, nihayet evin yolunu bulduk. Çünkü her zamanki gibi oluyor. Yani ben hiçbir zaman köpeklerimi dolaştırmıyorum. Onlar beni götürüp bir güzel dolaştırıp geliyorlar. Bu manyak da az kaldı tamamen iyileşmesine. Ya hiç hiç bana mısın demiyorlar ya. Hele zehir yani dünyanın öbür ucuna kadar gidebilir. Hani manyak seni. <laughs> Aynı hastı baba. Hala enerjisi aynı. Sanki sabahtan beri oraya buraya koşan köpeklerle kavga eden o değil. Periz sen ne yapıyorsun Periz? Periz bugünlerde baya boy atmış. Periz ha beyefendi, hanımefendi diyecektim neredeyse. Periz Bey. Koş Karabaş. Biraz harika olacak. Koş koş Karabaş. Bakın o manyak da Karabaş kadar olmuş neredeyse. Biraz harika olacak inşallah. Karabaş gel gidelim Karabaş. Gel gidelim Zehir. Hanımefendi biraz dinlensin. O hangisi öyle? Bizim ateş gibi. Tabii ki de Harço. Tabii ki de Harço. Başka kim olacak böyle?
Haço. Seni deli manyak psikopat Harço seni. Gel Karabaş gel. Karabaş, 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 Karabaş. Hançer. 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 Ne oldu? Hançer şimdi öksürük mü çıkarttın Hançer? Öksürme gözünü seveyim. Dumu Bey sen ne yapıyorsun? Dumu seni dışarı mı çıkartalım Dumu? Tabii bu ipi elinde görmüş ya. Yani zannediyor ki onu bırakacağız. Zindan. Sen orada kal akşama kadar, akşam seni bırakırız. Hop. Hadi gel bir daha. Gel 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 gel, gel bir daha hadi atla. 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 Hop. Görüyor musunuz manyağı? Manyak Harço. Hop. <laughs> Neyse dur Karabaş gelsin. Karabaş'ı içeri koyayım. Ondan sonra seni bırakırım. He Harço. He manyak Harço. Baş Karabaş Karabaş. Karabaş gelsin. Şöyle bir olur. Giderler. Zalo. Zaloğlu. Biraz gene eski huyuna döndü ya. Kendine dönüyor ya. Tilki milkiye ulaşamayınca kendine dönüyor. İşte Beraz'ın en kötü yanı da bu ya. Yine kendini yaralayacak bu sefer. Bahar ayındayız. Bahar ayındayız. Silah sesleri geldi. Perüs. Oo sen suyunu bitirmişsin Berüz. Ben sana su getireyim Berüz. Baş karabaş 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 karabaş. Baba geliyor geliyor geliyor. Zalonun yanına git. Zalonun yanına git. Heh. Git Beraz'ın yanına gitme. Karabaş.
Salon var ya şu an açık olsa direkt Karabaş'ı alıp Beraz'a bir komplo kurardı. Gel Karabaş gel gidelim. Yani illa gidecek yani. Beraza bakın, Beraza taş gibi yemin ediyorum. Gel Karabaş gel. Karabaş, Karabaş, Karabaş. Allah'tan Herço'yu bırakmadık. Yoksa Karabaş yani böyle Herço bile Beraz'ın yanına gitseydi saldırırdı. Karabaş, Karabaş, Karabaş. Hala Beraz'ın etrafında dönüyor manyak. Aslında Beraz var ya, Beraz onunla dost olmaya çalışıyor. Böyle asla Beraz şey değil, hani nasıl diyeyim. Tutmak istemiyor onu. Ama o da durmuyor tabii. Gel Karabaş gel. Karabaş, Karabaş, Karabaş. Koş, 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 koş. Koş Karabaş koş. Neyse onu içeri alayım. Koş, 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 koş. Lütfen içeri girer misin? Lütfen rica ediyoruz. Koş, koş, koş içeri, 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 içeri. <laughs> Aferin, aferin sana Karabaş. Suyun var, evet var. Herço, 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 bak, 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 görüyor musunuz nasıl zıplıyor, hopluyor manyak. Dur onu da bırakayım biraz kendine dolaşsın ya. <laughs> Gel gel. Hop. Evet arkadaşlar. <laughs> Herço Bey. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.